Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da erkek arkadaşımızı test edeceğiz ama videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir oyundayız. Bir Erva'cığım da burada. Erva'la birlikte test edeceğiz. Biliyorsunuz ki Erva'cığım beni maalesef bugün de duymuyor. Erva ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ya bu kıyafet değiş ama bizi anlarlar yoksa takım olduğumuzu. Dur Erva'yı yazayım. Kıyafet değiş. Kıyafet değişsin. Bizi fark edebilirler. Ee, takım olduğumuzu anlayabilirler. O yüzden kıyafetini değiştirsin. Erva ne yapıyorsun? Erva'nın bu tarzını çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey tarz yapacak. Yani böyle bir <laughs> tarz olabilir mi? Aman Allah'ım demiş. Emir de şaşırdı arkadaşlar. Gerçekten Emir de şaşırdı. Ben de gideyim arkadaşlar. Burada iki, iki kişi gördüm. İki üç kişiye konuşuyorlardı. Herhalde buradalar. Aa evet buradalar. Merhaba. Nasılsınız? Bunlar ne böyle arkadaşlar, çok yakışıklı değiller mi ya? Niye mutsuzsun abi, bir şey mi oldu? Aman Allah'ım, selam demiş. Selam, selam. Çok yakışıklısın. Vallahi çok yakışık. Ah, yazamadım yine ya. Çok yakışıklısın. Heh. Vallahi mükemmelsin biliyor musun ya? O saçlar falan dalgalı malgalı, arkasında ne var? Çanta takmış arkadaşlar. O çanta şeyi var. Ağlama be oğlum, şaka yapma bir daha demiş. Ama bunların ikisi konuşuyor. Beni niye takmıyorsun ya? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Olalım mı? Ben niye konuşamıyorum ya? <gasps> Spagetti! Spagettiye bakın arkadaşlar. Çok abi yavaş ya, yavaş ya. Düşürüyorlar beni ya. Fark etmez olak. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sencer ablan bu mu lan yoksa mı? Aa beni ablası zannediyor. Ne ablası la? Tabii doğru, hepinizin ablası.
She knows. She knows.
Yani Sencer ya kes lan demiş. Tanımıyoruz abi. Ee, ne yapalım? Ya beni bir bırak.
Abicim beni bir bırak!
Beni bir bırak Ebrar. Beni bırak. Allah Allah. Aha. Ne yapıyorsun burada? Ne yazmış? İs, iş, ismim yıl, yılbaşılı kız. İsmin yılbaşılı kız. Yılbaşılı kız ben miyim? Galiba benim arkadaşlar. NazanNur iki tane R grubuna girip orada mağaza kısmı kıyafetlerimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok tatlılar. Lan ne oluyor? Wow, uçtum arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
De ben öldüm mü? Ne oldu? Aa, ismin ne? Güzellik lan yazmış bir de adam. Merhaba ben e, Nazan Nur. Bu da abi ne oluyor? Yine alacak götürecek beni. Lan <laughs> bir, birkaç kişi eksildi galiba aramızdan ama. Süper, çöp, çöp isim süpermiş, pardon. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Bak bu beni sinirlendiriyor ha. Tabii ki mükemmel. Ne yazmış? Ben de Efe şaka yaptım. Efe çok mu mükemmel isim ya? Tamam Efe. Ben de Nazan Nur'un arkadaşı demiş.
Efe Arkolak mı? Abi sakin olun, sakin olun. Burası baya kalabalık, evime gidelim. Aha yine alacak beni. Aa alamadı beni. Ne oldu? Otobüs şu alamadın mı? Oo, bu kim böyle? Bu spagetti mi? Aman Allah'ım.
Merhabalar.
Çok tatlıymış. Ne kadar tatlısın sen öyle. Erva ne yapıyorsun? Erva hayır diyor. Bakma ona diyor. <laughs> Tamam Erva'cığım kusura bakma. Kusura bakma, bakmayacağım ona. Na, bu onun arkadaşı değil mi? Dur dur dur. Olay kaçıyor. Efe neredesin? Efe. Efe. Biz de Efe'yi arıyoruz. Efe. Gel. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili. on altı demiş. on altı bir iki üç dört beş on altı. Burası mı lan? <gasps> Botoks!
Merhabalar.
Oo, çok tatlısın. Bu ne böyle? Ya yiyeceğim.
He yersin aynı.
Durun buraya gireceğiz. Oo, adamın evine bakın. Maşallah jacuzzi'si var, mangalı var. Var da var. Ne yazmış? Beni niye çağırmıyorlar ne yazmış? Sakin olun abi, sakin olun. Ben şurada bir oturayım. Merhabalar, merhabalar. Bizim mutsuz adamımız her zamanki gibi çok mutlu bugün de. Ee, burası ne yazmış? Burası senin evin sayılır zaten oğlum. Allah Allah, şaka yapıyorsun ya.
Yok ya.
Nasılsın Efe? Y T mi var aranızda oğlum? Yo. Oha. Oha YouTuber mı var? Oha YouTuber mı var yoksa? NazanNur Y T misin sen? Değilim abi, değilim. Değilim. Değilim ben değilim. Sen misin yoksa? Sen misin yoksa? Hemen suçu başkasına atıyorum arkadaşlar. Senin kıyafetlerini giyiyor bunlar. Ben bunları başka serverde gördüm. Beğendim, giydim. Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Allah Allah, adam benim kıyafetimi sorguluyor ya. Sorgulama ya. Bu ne ya? Reset çeksene demiş. Hepsi sana geliyor ama. Neyse. Bana mı? Aa, yok canım. Bana gelmiyordur. Bana gelmiyordur. Bana gelmiyorsunuz değil mi? Sakın gelmeyin bana. Bu adam şüphelendi.
Tezgah lan bu.
Bu ne lan böyle? Pembe bir şey koydular buraya. Abi yavaş ya, yavaş ya. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Ne yapıyorsun Ebrar ya? Gözünü seveyim ya. O biz onları tanımıyoruz. Abi yavaş yavaş. Bunun arkadaşı kaldı. Onunla konuşacağız bakalım. Selam. Rota yeniden hesaplanıyor. Evet, rotamız tekrardan oluşturuluyor arkadaşlar. Senle konuşamadık. Selam. Neden beni takmıyorsun? Takmıyorsun yazalım arkadaşlar.
Gülüyor bir de gülüyor. Ne oluyor lan? Ervah! Ervah! Çok korkunç bakıyor oradan. Aman Allah'ım. Oğlum ne oluyor? Bitki kapıyı çalıp kaçıyor ya. Lan. <laughs> Nerede? Spagettiye bakın. Tanışmadık. Tanışalım önce. Ben Nazan Nur. Memnun oldum. Memnun oldum. Hı, ben de Sercan. Memnun oldum Sercan'cığım. Ne güzel ismin varmış Sercan. Sercan çok ee, güzel ismin var. Aynı senin gibi. Yani hızım bin beş yüz arkadaşlar. Yazamadım. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Vallahi ağlayacağım ya. Ya nasıl yazamadım ya? Allah Allah. Sercan aynı sen gibi e, güzel ismin. Aa, yine yazamadım, yazamadım. Boş ver, boş ver. Boş ver Sercan. Çok şey anlatmak. Çok şey anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum. Gerçekten öyle. Ne diyorsun demiş. Ya çok moralim bozuk Sercan ya. İnanamazsın yani. Böyle bir şey olamaz. Moralim bozuk. Moralim bozuk yazalım. Heh. Boş ver, anlatma o zaman. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Neden? Kimse beni sevmiyor. <laughs> Benim direkt oraya laps diye girmem peki yok mu? Yeni yıl çabuk gelmiş galiba. <laughs> Abla ben seviyorum seni. Ay yerim seni. Nereden biliyorsun demiş. Çok yalnızım. Yalnızım. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Gerçekten ağlayacağım ya. Abla ben seni seviyorum yazmış. Ay yerim seni kız. Ay ne, kız mı erkek mi? Kız galiba. <laughs> Kim yalnız değil ki demiş. Doğru. Sen de yalnız mısın? Dur. Abi bir şey, bu ne böyle ya? Bu ne? <laughs> Bu ne, adamlar her yeri patlatıyor ya. Ya ayıptır ya. Ayıp denen bir şey var ya. Bu nedir? Oo, banlamaya gitti. Ne yazmış bu arada adam, okumadım. Beraber takım ikimiz de yalnız kalmayız demiş. Ya sen ne kadar mükemmel bir adamsın. Doğru diyorsun abi. Doğru diyorsun. Gerçekten. Yani bu, bu zeka çok fazla. Merhaba Botox.
Alo merhaba.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam oturuyor. Ben senden çok hoşlandım. Hoşlandım. Hmm. Bakalım ne diyecek. Ben, ben bu, bu, bu sefer bu trollü böyle lops diye damlıyorum arkadaşlar her şeyi. Birden oraya birden buraya. Doğru, yakışıklıyım biraz. <laughs> Gerçekten öyle. Öyle. Biraz kendini beğenmiş bir insan herhalde arkadaşlar bu. Herkesin kendisini sevdiğini zanneden bir tip herhalde. Dur banlama, bir şey diyeceğim, banlama. Aa gitti.
Vallahi gitti, son sözü banlama oldu arkadaşlar. Yazık. Oy, o ne öyle? O tip ne öyle? Aman Allah'ım. Çok değişik <laughs> insanlar var, bakıyor bak bak. Bu tip ne böyle? Çok korkunçlar. Benden ne anlamda hoşlanıyorsun? Çok tipsizsin yazmış. <laughs> Ee, bilmem. Bilmem, şöyle şöyle gülücükler atayım. Bakın bu çok tehlikeli bir gülücük arkadaşlar. <laughs> Biraz çok fazla şey açmışım. Bu çok gıdıklı bir gülücük oldu bu arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir gıdığı var yani. Beni de alın demiş. Ah Ebrar'ım ah. Bu ne? Nazanur'a abone olun. Abi yapmayın böyle, bizi ifşa edeceksiniz, adam anlayacak, yapmayın ya. Vallahi bu ne böyle ya. Aha adam gidiyor. Nereye gidiyorsun? Aa banlamaya gidiyor. Aa. Aa bu da gidecek. Bu ne böyle zıplıyor pıt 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 pıt. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu acaba? Dün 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 dün. Adamın tipine bakın. Bu çok kaslıymış ha. Diğeri bu kadar kaslı değildi. Bunun bayağı kasları var. Bunlar kim böyle ya? Bırakmalar baş başa. Trollüyorlar insanları. Bunlar çok çoğaldı. Her yerdeler. Her yerdeler resmen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya insanları trolleme utanmıyor musunuz? Ha? Utan dedesiyim he, at ederim. Arkadaşlık isteğini kabul ediyor. Ay yerim seni. Ne güzel arkadaşlıklar kuruyorsunuz. Vallahi çok duygulanıyorum. Yemek yiyelim mi? Baş başa hem ilişki hakkında konuşuruz. Olur. Yiyelim abi, yap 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 yiyelim. Oo, adamda hem şeytan kulakları var arkadaşlar, hem de melek tacı var. Fark ettiniz mi? Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Aa, etmeyeceğiz. Ee? Oo, baba üstte nasıl izliyor görüyor musun? İşte bunların hepsi benim takipçim olduğu için bu kadar başarılı bir izleme sürdürebiliyorlar. Benden hoşlanıyor değil mi demiş. Evet. Doğrudur abi. Doğrudur. Eve yazdım. Şöyle T'yi de koyayım da. Doğrudur. Ben kabul ediyorum bunu. Ne yapıyorsun orada? Spagetti gözünü seveyim. Adam oturmuş orada ya.
Orada yalnızdım.
O zaman asla yalnız kalmayacaksın. Ay gerçekten mi? Ne ya? Bu ne, nasıl bir cümle bu ya? Ne yapıyorsunuz? Naz Nazlı'nın babaannesi. Babaanne ne yapıyorsun orada babaanne? Gidiyor. Babaannem gitti. Babaannem ışınlandı herhalde arkadaşlar. Neyse. Neyse ne diyorduk abi? Yani biz şimdi neyiz? Yani biz şimdi neyiz? Heh, her ilişkide sorulan bir soru arkadaşlar. Yani biz şimdi neyiz? Güzel bir soru. Bunu ama her iki tarafta bildiğini düşünmüyorum yani. Sence? Anladım. Anladım. Yani bu gülücükle çok şey anlatılıyor <laughs> arkadaşlar. Yani sevindim. Sevindim. Bence olduk arkadaşlar. Aa bak yazmış, bak kodlayarak yazmış. Görüyorsunuz değil mi? Abi su akıyor. Şu suyu durdur ya. Durdur. Is, israf, israf, israf bunlar hep. İsraf.
Kapatsana. Kapat onu.
Vallahi yazıktır, günahtır. Bak nasıl da akıyorsun ya. Ben de... Aa, kapı çalıyor. Kim geldi la? Aa, abi yavaş ya, yavaş ya. Ee, evde bir şey kalmamış. Evde bir şey kalmamış. Ben gidiyorum. Ee, markete. Evet, markete gidiyorum. Yine her zaman gibi markete gitme e, şeyim geldi arkadaşlar. Serüvenimiz geldi. Kapının önü ne böyle? Takma onları. Onlar ee, çete. Evet, onlar bir çete. Onlara hiç bulaşma. Onlara bulaşırsan trollenirsin. Duydun mu? Onlara bulaşma sakın, trollenirsin. Hmm. Yalan söylüyor onlar diyelim bir de. Yalan söylüyorlar onlar. Heh. Bakın öyle çok bir şeye anlam almana gerek yok yazıp gülücük attı. Tamam, hemen geleceğim. Merak etme. Evet arkadaşlar, ben şimdi gidiyormuş gibi yapacağım. Bunları gözetleyeceğim. Erva da büyük ihtimal şu anda eve girecektir. Ben çıktıktan sonra. Ulan kapıyı açsana be adam. Allah Allah, çıkamıyorum ya. Evet, şu an gidiyor. Abi bu ne NazanNur G T abone. Allah Allah, adama niye ifşa ediyorsunuz beni ya? <laughs> Oho, nasıl da koşturuyorlar arkamdan bakın. Herkes şu anda bir markete götürüyorum herkesi. Koş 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 koş. Ama aslında markete gitmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle girdim mi? Şuradan şöyle girdim mi? Allah. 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 Kapı açılmıyor. Buradan da böyle koştuk mu? <laughs> Nasıl koşturuyor millet benim arkamdan ya. Buradan da buraya ışınlandık mı? Buradan da boyumuzu küçülttük mü? Buradan da farklı bir <laughs> avatara büründük mü? Neye bürünsem? Buna bürüneyim. Heh. Tamamız bence. Okeyiz. Şimdi gözetleyebilirim. Şu an adam beni tanımaz bu haldeyken arkadaşlar. Bakayım. Aa, bu oturuyorlar. Bir konu hakkında seninle konuşmak istiyorum. Konuş. Abo. Adın Sencar değil mi? <laughs> Sercan. <laughs> Abi bu ne ya? Evet Erva'cığım, doğru diyorsun Erva. Haklısın Erva. Aha buldum. Buldum. <laughs> Deren'le birlikte otur izliyoruz şu an. Ben de Erva demiş. Oo, memnun oldum. Oo, maşallah maşallah. Maşallah, buranın hali ne böyle ya? Buranın hali ne böyle? Ne yapıyorsunuz abi siz? Ne yazmış? Ben de Erva. Memnun oldum. Memnun. Bunlar şu an tanışıyorlar. İnanılmaz, inanılmaz. Ben bakalım marketten gelince ne yapacaksınız? Babaanne ne yapıyorsun babaanne? Babaanne! <laughs> Babaannem beni tanımadı herhalde.
Sevgilim var mı diyor. Bakalım ne diyecek. Neden sordun? Neden sormuş olabilirsin? Evim falan yoktu sana geldim demiş. Ay çok inandırıcı oynuyor. Gerçekten çok inandırıcı arkadaşlar. Ben üzülürdüm şahsen. Ervan'ın evi olmasa benim eve gelse ben de ev alırdım yani onu. Yani yazıp soru işareti koymuş. Abi adam seni görmüş işte. Ee, evine gelmiş işte. İlk eve girmiş yani. Ben de olsam ben de öyle yaparım yani. Dın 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 dın. Çok şüpheli. Ben de mi buradan izlesem? Aa, spagetti ne yapıyorsun? Beni almadın. Aman Allah'ım. Ne yazmış? Sizde kalabilir miyim? O, sıra, e, o sırada tan tanışırdık ama sevgilim varsa sıkıntı olur demiş. Uy, bakalım ne diyecek. Bence iyi bir adama benziyor arkadaşlar. He aslında kalabilirsin. Se Sevgilim yok mu? Ne? Ne demek yok? Aman Allah'ım arkadaşlar, sıfırlan sıfırlan sıfırlan. Aç lan kapıyı. Allah. Aç lan kapıyı Allah. Dın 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 dın. Beni nasıl? Beni nasıl aldatırsın? Aç kapıyı. Aç. Bekle demiş. Bu kız da kim? Sen de kimsin? Sen de kimsin? Allah Allah ne oluyor demiş. Sen kimsin kız? Sercan soru işareti. Aa hoş geldin. Asıl sen kimsin? Ben Sercan'ın kız arkadaşıyım. Allah Allah sen kimsin? Sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen
Sevgilim bu benim. Hangisi? Kim? Kim? Ay hareket edemiyorum. Hani sevgilin yoktu sen? Oo. Demek ona sevgilim yok mu dedin sen? Vallahi ayıptır, <laughs> yazamıyorum, yazamıyorum, yazamıyorum. Lan sen demedin mi yemek var diye, yemek ver diye. Cevap bekliyorum. Ne yemeği ya? Hem, hem sen kimsin de bana hesap soruyorsun. Abi Sercan böyle bir U dönüşü olamaz ya. Böyle bir U dönemi. Yazıklar olsun, yazıklar olsun sana Ercan. Ercan kim ya? Sercan. Canım sen dedin zaten bunlar yalancı diye demiş. Ama sen yalancılara uydun. Uydun. Sevgilim yok dedin bana. İnanma bunlara. Vallahi yine ben, ben arkadaşlar ay ayrılıyordum az kalsın oyundan. Kendimi resetlemem lazım. Hareket de edemiyorum. Ya böyle bir yalan da görmedim yani Sercan senden. İnanamadım gözlerime. Gerçekten bu devirde kalmamış arkadaşlar. İyi insan kalmamış bu devirde. Evet dedim. Onu banladın mı? Evet dedim ya, sen sana yalancı. Ne oluyor abi? Evcil. Ya sen nasıl evcil olabilirsin ya? İnanamıyorum sana Sercan. Bunu bana nasıl yaparsın? Çık evimden demiş. Yazık değil mi bu kıza? Bu kıza yazık değil mi? Demek istedi demiş. Yaptın aldattın onu demiş. Oo Cumali. Ama yarım Cumali. Bu bir Sinem. Yani Sinem Cumali kılığına girmiş arkadaşlar. Yemek istedi. Ver yemeğini çıksın gitsin. <laughs> Nazlı abla seni seviyorum kalp. Ben de seni seviyorum. Ne yemeği ya?
Yemek isteyeceğim son kişi sensin demiş. Abo öyle yapıyordum zaten. Yani doğru söyleyin. Doğru söyleyin. Hanginiz hanginiz yalancı? Heh. Hanginiz yalancı? Babaanne sen orayı gördün mü babaanne? Al ye git. Ya sen bu kızı sevmiyorsun, aldattın demiş. Sence? Hmm. Sana inanıyorum. Sana inanıyorum. Şimdi diyecek ki kime inanıyorsun? Sen yalancısın Sercan demiş. Oo, sus yalancıya ya ya ye beni uza. Ama yalnız Erva'ya böyle konuşamazsın. Bak benim en hassas noktam Erva'ya laf söylenmesi arkadaşlar bu oyunda. Şimdi Erva'ya bunu laf söylüyorsa ben Erva'yı alır giderim arkadaşlar. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana Sercan. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz sana mutluluklar. Ne yapıyorsun ya? Yalancı o demiş. Al yemeği sen yersin Sercan. Soğuk su da iç Sercan. Duydun mu Sercan? Soğuk suyu da içmeyi unutma. İnanma ona. Sus. Allah Allah. Gidiyoruz abi biz. Afiyet olsun. Bay bay Sercan'cığım. Bay bay. Bay bay. Ben konuşamıyorum ya. Açın kapıyı ya. Bakma. <laughs> Yazık değil mi? Ne yapıyorsunuz ya? Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Erva'cığıma laf edilirse ben bu yumruğu masaya vurarım arkadaşlar. Vurarım bu kıza. Laf gelmeyecek. Bitti. Gelmeyecek. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.